Oğlum bahçe spreye çıktık lan.
9 milim zigzag var, Range Rover. Şerefini kaybettin, game over. Es Mercedes, kilo, fitil. Memurlar başımıza dert olan. Rari rari vum vum vum. Coco Chanel gang soydurdum. Hater yazar durur, göt altı asım var, dur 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 dur.
Sevenlere selam, sevmeyene ratata. Valla bu aralar bağladım psikopata. Torpidoda tabanca, böyle daha rahatım. Tanımıyorum sizi, görmedim hiç sahada. Geçti seneler, kahpelerle anılmadım. Reço baba dolu tetik, ben de onu tamamladım. İndim arabadan ama asla yol almadım. Karanlıkta parlıyor, etiket oldu ayakkabım. Kapalı plaka, yakala tozumu. Konu bensem rahatınız bozulur. Boş teneke sizden daha doludur. Aslanlar pusuda konuşur. Senin için demek önemliydi konumum. Allah beni siz olmaktan korusun. Gelmek isteyen en önden buyursun. Taşıyın küteyi, belinizde bulunsun. Reço baba dolu tetik.
Makinam Rus, buna bence orada buz.
Valla bu aralar bağladım psikopata.
Bu bir kişilik işi, takfişi bitir işi.